Hepinize merhaba. Kanalıma abone olan herkese merhaba. Bugünkü videomda bir açılım yapmayacağım. Size geçen videoda da duyurduğum gibi değişik fikirler var kafamda demiştim. Aslında hem sizin için güzel olabilecek bir şey hem de uzun süredir kanalda olmamamdan dolayı kanalıma birazcık daha abone çekebilmek, ilgi çekebilmek, kanalıma olan üyeleri artırmak amacıyla böyle bir formül, böyle bir düşünce, fikir geldi aklıma. Tabii ki açık konuşuyorum her <laughs> zaman olduğu gibi. Tek taraflı bir şey değil bu ama sizlerin de çok hoşuna gideceğini de düşünüyorum ve eminim. Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi açıklıyorum. Bu video bir süre sonra yayından kaldıracağım bir video olacak. Çünkü belirli bir süre içinde yapacağım bir şey var, aksiyon var ve o süre bittiğinde bu videonun yayınlanmasının bir anlamı olmayacak. Şöyle bir şey yapalım diyorum sizlerle beraber. Zaten bu videoyu izliyorsanız çok büyük ihtimalle kanalıma üyesinizdir. Belki bir kısmınız üye değil, belki önerilenlerde gördünüz ve izlediniz ama sonuç olarak şöyle bir şey programladım. Bugün bu videoyu izledikten sonra siz, yani bu videoyu yayınladığım andan yarın, yani cumartesi günü gece 12'de 00.00 olduğunda bu videoyu kaldıracağım ve o sürede dolmuş olacak. O süre zarfında, yani yaklaşık yani 24 saatten fazla bir süre var. Bu kadar süre içerisinde bana vereceğim WhatsApp telefon numaramdan, yani sizlerin de bildiği her zaman verdiğim iletişim numaram, sadece WhatsApp için kullanıyorum biliyorsunuz. Arkadaşının, abone yaptığı arkadaşının YouTube linkini gönderen herkesin soracağı, istediği herhangi bir soruya, bir tane soruya 3 kart açacağım. Bu ister 30 kişi olsun, ister 40 kişi, ister 50 kişi. Bütün bu yarın gece saat 12'ye kadar gelen bütün soruları isterse 2 video, 3 video, 4 video çekerim, sorun değil. Herkese bana yeni abone yaptığı kişinin YouTube linkini gönderen ve WhatsApp'ından sorusunu yönlendiren herkesin sorusuna kart açarak çekeceğim videolar olacak. Örneğin, örnek vermek istiyorum. Siz bu videoyu izleyen ve benim abonem olan X kişisi, diyelim ki Ayşe. Ayşe bu videoyu izledi ve bir sorusu var, bana sormak istiyor ve kart açacağım ben ona. Bana abone olmayan, atıyorum Fatma adlı arkadaşını kanalıma abone yaptırıyor ve Fatma'nın linkini bana kendi WhatsApp'ın, kendi telefonundan benim WhatsApp'ıma o linki gönderip altına da sorusunu yazıyor. Ve ben bu şekilde Ayşe'nin sorusuna mutlaka kart açacağım kesinleşmiş oluyor. Ha diyelim yeni abone yaptığı Fatma da soru sormak istiyor. O halde Fatma da benim kanalıma abone olmayan X, atıyorum Hayriye'ye abone olmasını söylüyor ve onun linkini bana gönderiyor. Bu şekilde zincirleme. Abone olunan kişilerin çünkü kanal isim ya da abonelik bilgileri zaten bana hemen bildirimle geldiği için ben tık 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 hemen bunu check edebileceğim, kontrol edebileceğim. Hem kanalımın takipçi sayısını artırmak benim burada amacım, hem de sizlerin sorularına böyle en azından birazcık ışık tutmak, sorularınıza cevap vermek ve heyecanla bu videoyu beklemenizi sağlamak ve benim için de heyecanlı ve değişik, eğlenceli olacağını düşünüyorum. Durum bu. Şimdi özetliyorum. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa benim 0539 238 19 08 numaralı telefonuma yeni abone yapacağı, kanalıma yeni abone yapacağı arkadaşının YouTube linkiyle beraber sorusunu gönderecek. Ve ben bu kişinin sorusuna daha sonra çekeceğim videoda 3 kart açacağım. Şunu da aydınlatmak isterim. Elbette ki bu kişinin ismini belli etmeyeceğim, söylemeyeceğim. Siz sorudan zaten kendi sorunuz olup olmadığını anlayacaksınız. Soruyu videoda okuyacağımı bilerek yazın isterseniz. Hani kendinizle ilgili kendinizin belli olabileceği şeyleri deşifre etmeden bana sorarsanız her şeyi sorabilirsiniz. Örneğin işte çok sevdiğim biri var, Ahmet, işte beni arayacak mı? Ya da işte eşimle ilgili şöyle bir şeyden şüpheleniyorum, bu doğru mu? İşte şu sınava girdim, kazanabilecek miyim? İşte şöyle şöyle bir şey var, birini seviyorum ama evli, işte karısından ayrıldığını söylüyor, doğru mu? Gibi sizin kafanızda hangi soru varsa bunları sorabilirsiniz. Ben soruyu doğrudan okuyacağım. O yüzden sorularınızda hani isim belirtmeden söyleyebilirsiniz. Örneğin işte Ahmet beni seviyor mu yerine işte hoşlandığım biri var, o kişinin niyetine. Çünkü burada kartlarda ismin hiçbir önemi yok. Sizin niyet ettiğiniz, düşündüğünüz kişi kimse o kişiyle ilgili soruya cevap çıksın diyerek ben o kartları açacağım zaten. Hiçbir önemi yok. İsterseniz isim vermeyin, tanınmanızı istemiyorsanız deşifre edecek bilgiler içermeyen sorular sorun. Ve de o soruları benim okuyacağımı bilerek sorun. Ben de o sorulara burada video kayıtlarında tek tek cevap edeceğim. Sırayla ilk gönderen kişiden tükenene kadar, ama gece 12'den sonra, yani cumartesi günü gece 12'den sonra gelen hiçbir soruya bakmayacağım, onu söyleyeyim. O yüzden saat 12'ye kadar, yarın saat 12'ye kadar bana dediğim şartlarda yeni abone ettiği kişinin YouTube linkini atarak sorusunu soran herkesin sorusuna kart açacağım. Şimdi bunu söyledim, açıkçası ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Kim kaç kişi gelecek bilmiyorum. Hani herkesin dileğini yerine getirmek isterim ama hani yetişecek mi yetişmeyecek mi de onun için zaman kısıtı koymak zorundaydım. Beni de anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Ve ben yarın gece bitecek olan bu sürenin hemen ardından pazar günü bu videoyu çekimiyle uğraşıp pazartesi kanala yükleyeceğim. Pazartesi gününü iple çekiyor olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdiden hepinize hem şans diliyorum hem bu yeni fikrime katılan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve kanalıma yeni abone olan herkes de yeni birilerini abone ederek sorularını sorabilirler. WhatsApp üzerinden sorularınızı sorun. Bu arada tabii ki kişiye özel açılımlarım çok daha farklı. Hani bu birer sorunuza cevap vereceğim ama kendinizle ilgili hem genel bir açılım hem ekstradan farklı sorularınızı da içeren yarım saatlik özel, size özel seansımdan da faydalanmak istiyorsanız o ayrıca benim işim olarak yaptığım kısım tabii ki. Onun için de zaten bana WhatsApp'tan yazmış olacağınız için hep kontakta kalırız ve onunla ilgili sizi ayrıca bilgilendiririm WhatsApp üzerinden. Şimdiden hepinize iyi şanslar diliyorum. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim unutmadan. 30 Aralık günü veya belki tam 31 Aralık'ın gündüzünde yayınlarım, bilmiyorum. Biliyorsunuz bir dilek tut serim var benim. 2021 yılı için tuttuğunuz dileklerle ilgili ama farklı yöntemde, hani dedim ya sürpriz demiştim, yeni bir şey geliştirdim diye. Burçlar için şey yapacağım. Dilek tut şey yapacağım serisine bir video daha eklemek istiyorum. 2021'den beklentileriniz diye bir video, dilek tut videosu yapacağım. O da ayrıca gelecek. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. 0539 238 19 08 numarama bekliyorum yeni abone linklerinizle beraber. Kendinize iyi bakın.